Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Eşhedü en la ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammed.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in Murat Bey'in orasına bakın. Ağaçlar mağaçlar devrildi. 7'de otobüsüne yıldırım çarpmış. Ağaç vurdu galiba. Camlar mamlar pert. Ocağa gelecek olan arkadaşlar sakın gelmeyin. İETT otobüsünün üstüne ağaç devrilmiş. Hortum buraları mahvetmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Vallahi kıyamet kopuyor herhalde. Bu ne ya? Bu ne böyle ya? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi ya. Bu ne ya? Vallahi ben bir an önce buradan gideyim. Vallahi beni de alır götürür bu.